Bugünkü Letaif-i Osmaniye'den fıkramız Bursa'da ne var ne yok. Vaktiyle Bursa'da Birader Kasım namında senli benli konuşan bir adam varmış. Bir tarihte İstanbul'a gelir, divanda devlet erkanıyla karşılaşır. Vezirler bu Birader Kasım'a, Bursa'dan gelen Birader Kasım'a sorarlar. Bursa'da ne var, ne yok? Ahali ne haldedir derler. Bu senli benli konuşan Birader Kasım şöyle der. Hamdolsun iyilikten başka bir şey yok. Ahaliye gelince sayenizde yiyip içip hoş geçinirler. Devamla vezirler şöyle derler. İşittik ki hayli zamandır Bursa'da et ekmek bulunmaz, nar tutulmazmış. Sen ise ahali yiyip içer, hoş geçinir dersin. Buna ne dersin? Dediklerinde Birader Kasım, efendim, nar zenginler içindir. Fakir onu bilmez. Ellerine ne geçerse alırlar. Ölçüye, mizana bakmazlar. Ete gelince bolluğundan kimse yüzüne bakmaz, dükkanlarda kokuyor der. Tabi bunu duyan vezirler şaşırırlar. Etin bu kadar bolluğuna sebep nedir? Ey Kasım birader, kulunuz Bursa'dan çıkmazdan evvel birkaç gün öncesinde valimizin azli haberi geldi. Herkes sevincinden bir kurban kesti. Sebep budur der. Tabii vezirler sinirlenirler. Ve hey birader, bu dediğin nimetin bolluğu, çokluğu deme bir bolluk zamanında Kurban Bayramı'nda olmaz belki der. Yine bizim Kasım birader, devletliler, Kurban Bayramı'nda kurbanı yalnız Müslümanlar keser. Ama valimizin azli haberi geldiği vakit ise 72,5 millet, kadın erkek, herkes sevincinden kurban kesti der. Vezirler bir hayli gülüştükten sonra tekrar başka bir meseleyi sorarlar. Derler ki şöyle bir haber var. Bunun hakkında ne dersin? Bunun aslı astarı var mıdır? Bu gerçek midir? Bir de senden dinleyelim derler. Duyduk ki, işittik ki Ulu Cami'nin çarşısı baştan sona yanmış. Ama ne hikmettir ki ahaliden hiçbir kimse onu söndürmeye gitmemiş. Bunun üzerine birader Kasım, senli benli konuşan bu zat şöyle der. Aman efendim, muradınız kulunuzu, yani ben fakiri, ben acizi, eskiden Osmanlı döneminde benden demek çok ayıp görülürdü. Bunun yerine ben deniz, ben kulunuz, yani ben aciz bir kişiyim ifadesi kullanılırdı genelde konuşmalarda.
İşte bu birader Kasım da der ki, aman efendim, muradınız, isteğiniz beni söyletmek ve sonra da memleketime döndükten sonra da bana hakaret ettirmek mi der. Ve ardından devam eder vezirler. Müftü nasıl adamdır? Yine bizim birader Kasım şu ifadeyi kullanır. Peki iyi bir adamdır. Kötü değildir. Pek iyidir. Çok iyi bir kişidir. Kapısından kimseyi geri çevirmez. Kimseyi de mahrum göndermez. Her ne getirirlerse geri döndürmez, kabul eder der. Yani der ki her ne gelirse reddetmeden ne olursa olsun ne yapar, onu kabul eder, gerekli konuşmayı yapar, gerekli istenilen şekilde davranır ve o kişiyi geri istemiş olduğu bir şekilde onu gönderir ifadesini kullanır. İşte ne yazık ki sadece şu anda, şu vakitte bu tür olayları yaşanmamış, dal kavuklar, rüşvetçiler, adam kayırmacılar sadece şu anda günümüzde değilmiş. Demek ki bunlar eskiden de varmış. İşte Bursa'da ne var, ne yok adlı fıkramızda bu şekilde bize günümüze çıkaracağımız dersleri aktarmış oluyor. Başka bir Letaif-i Osmaniye'de görüşmek üzere. Hoşça bakın, zatınıza selametle efendim.